Ne yapacaksın? Yine mi bağlayacaksın? Yine hayvanlar gibi bağlayacak mısın beni? İstediğini yap. Ama nefes aldığım sürece kaçmaya çalışmaktan vazgeçmeyeceğim.
ये भी है कुछ आधा आधा, वो भी रहे अधूरी। फिर भी फेरे मुंह क्यों खड़े हैं, ऐसी क्या मजबूरी। ओ ये भी है कुछ आधा आधा, वो भी रहे अधूरी। फिर भी फेरे मुंह क्यों खड़े हैं, ऐसी क्या मजबूरी। सोनी सोनी सी रातें और निंदिया, rang rasiya रंग जा रे, रंग रंग तेरे सपनों में rang rasiya.
Yemek getirdim.
Yemeyeceğim.
İyi düşün.
Kararım kesin.
Bir şey yemezsen evine nasıl gideceksin? Bir şeyler yersen seni bırakırım.
Bir pura geri dönersin.
Gerçekten mi?
Özür dilerim. Anlaşılan hata etmişim. Elimde suçlu olduğunu kanıtlayacak herhangi somut bir kanıt yok. Seni bıraktım. Artık özgürsün. Karnını iyice doyur. Bir pur Çandangarga çok uzak. Yolun uzun. Biliyorum yanık. Ben ancak bu kadar yemek yapıyorum.
दिल की धड़कन सोनी सोनी, सांसें हैं अधूरी। आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी। दिल की धड़कन सोनी सोनी, सांसें हैं अधूरी। आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी। रहे क्यों रूठा रूठा तू मन बसिया, rang rasiya रंग जा रे, रंग रंग दे सपनों में।
Artık iyi misin?
Gidersem başka BSD askerleri...
Hepsi öldüğünü sanıyor. Yine de bir şey olursam ben hallederim.
Bana neden iyilik yapıyorsun ki? İyi niyetine inanmıyorum.
Saat 11. Bir saat sonra bu evden çıkmış olursun. Bir pura dönmek üzere. Sonra bana inanıp inanmayacağını düşünürsün.
Rang rasiya, rang rasiya.
Saat 12. Hadi. Bu taraftan. Buradan.
इनका साथ है जैसे माटी संग कुम्हार, माटी बन जावे है मूरत, लागे इसका हाथ। छाप तिलक दोनों की होवे, जब होवे ये साथ। ये भी है कुछ आधा आधा, वो भी रहे अधूरी, फिर भी तेरे मुंह क्यों खड़े हैं, ऐसी क्या मजबूरी।
Git hadi.
फिर भी तेरे मुंह क्यों खड़े हैं, ऐसी क्या मजबूरी। सोनी सोनी सी और निंदिया।
Bir dakika.
Yarım kilometre ileride durak var. Bir pura 20 dakikada bir otobüs var.
Efendim bence kız her şeyi anladı. Onu plan gereği serbest bıraktığımızı.
Aptalın teki o. Bu kadar ince düşünebilseydi bunlar başına hiç gelmezdi zaten. Belki de ilk olarak Tecavat'ın sarayına gitmiştir.
Bunlar...
Haklıymışsın aman. Aslında hiç de aptal değilmiş.
Efendim bakın şuraya bakın. Bence yakında bir yerde.
Fazla uzaklaşmış olamaz. Hadi. Sana Ranavat diyen başka kim var? Kapıyı neden içeriden kilitledin? Ha?
Söyle de yesin.
Bu yeni tiyatro nedir? Dalga geçtiğini mi sanıyorsun? Neden geri döndün? Seninle bir şey konuşuyorum, yüzüme bak. Neden döndün?
Nereye gidecektim?
Yüksek sesle konuş.
Nereye gidecektim?
BSD askerleri bundan yıllar önce annemle babamı öldürdü. Hayatta tek bir dostum vardı. Bindi. Onu da öldürdüler. Kocamı da onlar öldürdü. Nereye gidebilirdim? Sayende yine kimsesiz kaldım.
Seni aptal kız. Kimsesiz değilsin. Teyzem var. O hala yaşıyor. Eve kadar gidip neden içeri girmedin?
Devam etsene. Neden mi kapıya kadar gidip girmedim? Beni takip ettiğini nereden bilebilirdim ki? Anlamıştım. Bana gösterdiğin o kibar tavırlar. Bir pura dönmeme yardımcı olman, serbest bırakman. Hepsi aslında bir oyundu. O eve girip teyzemle kucaklaştığımız an ikimizi de tutuklayacaktın.
Öyle mi? Demek her şeyi biliyorsun. Yani bir anda akıllandın öyle mi? Neyi kanıtlamaya geldin? Benden bir adım önde olduğunu mu? Yoksa zaferini kutlamaya mı geldin?
Hayır. Buraya tek bir nedenden döndüm. Bir gün vicdanını dinleyecek ve masum insanları katlettiğin için kalbinde acı hissedeceksin. Aslında beni haksız yere suçladığını da biliyorsun. Elbet bir gün gelecek ve vahşi güdülerine rağmen içindeki iyi kalpli insan saklandığı yerden çıkacak. O gün daha sabırlı, anlayışlı ve daha iyi bir insan olacaksın. Sonra sonra karşıma geçeceksin ve
Karşına geçip ne yapacağım? Söyle!
Yalvaracaksın. Seni affetmemi isteyeceksin.
Öyle mi?
Ama ben seni asla affetmeyeceğim.
Ya.
Ne söylesen affetmeyeceğim. Çünkü sen benim hayatımı mahvettin. Her şeyimi aldın benden. Mutlu olma hakkım dahil. Seni daha önce rüyamda görüyordum. Beni diri diri yakıyordun. Buraya gelecek cesareti nereden buldum ben de bilmiyorum. Ama seninle yüzleşecek gücüm var artık. Bütün vahşiliğin ve saldırganlığınla, vicdansızlığın ve barbar hareketlerinle.
Bir şey söyleyeyim mi? Senin buraya gelmenin tek bir nedeni var. Aptalın ve korkağın teki olman. Çünkü burada bir hapishane var biliyorsun ve sen bir mahkumsun. Benimle savaşmak mı istiyorsun? Demek savaşmak istiyorsun. Peki, öyle olsun. Kim kazanacak görelim. Senin inadın mı yoksa benim görevime olan sadakatim mi? Tamam, savaşacağız. Evet, görelim o zaman.
Görelim.
Ne?
Sen kendin söyledin. Kim kazanacak görelim dedin. Ben de öyle diyorum. Görelim.
Duydum.
<laughs> Sen ne yapıyorsun? Senden korkmadığımı bil.
Ne oldu? Kafan mı karıştı yoksa? Her şeyi çok biliyorsun ya. Bunu da anla.
Sen bu odada mı yatacaksın? Ama ben de buradayım.
Nasıl olsa eninde sonunda cehenneme gideceksin. Şimdiden alışsan iyi olur. Buraya döndüğün için çok pişman olacaksın.
Ben de mi burada yatayım?
Sen bilirsin. İstediğin yerde yat. Geri döndün, bana meydan okudun. Sen kaşındın. Bunları hak ettin. Ne oldu? Bir şey sorduğum zaman cevap ver.
Kıyafet.
Ne?
Kıyafet. Bunları giyemiyorum artık. Üstümdeki gelinliğim. Bunu...
Benim eşyalarıma elini süremezsin. Her şeyime elini sürme. Sana bir şeyler ayarlarım ben. Al şunu.
Ama bunun nasıl?
Benim dolabımdan etek çıkacak değildi herhalde. Giyiyorsan giy, giymiyorsan bırak. Ne yaparsan yap, keyfin bilir.
दिल की धड़कन सूनी सूनी।